Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Bugün A Y T Coğrafya'da Türkiye'de turizme bakacağız. Daha çok böyle haritalar üzerinden kısa ve net bilgileri size vereceğim önemli bir ders videosu olacak. Hem Türkiye'de turizmin ne olduğuna, hangi alanlarda geliştiğine, Türkiye'nin işte turizm planlarına, aynı zamanda UNESCO Miras Listesi'nde bulunan eserlerimize bakmaya çalışacağız. Türkiye'deki turizm potansiyeli görmeye çalışacağız bu ders videosunda. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Evet, Türkiye'de turizmde bir konumuzu açalım. İklim çeşitliliği, zengin bitki örtüsü, milli parklar, ilginç yer şekilleri, rafting, paraşütçülük, kongre merkezleri, kayak merkezleri, deniz turizmi, işte jeolojik yapıya bağlı termal turizm, insanlığı heyecanlandıran çok sayıda böyle yapı, gördüğünüz gibi Türkiye'deki esasen turizm çeşitliliğinin olduğu bir vurgudur. Bu bakımdan da ülkemiz eşsiz bir cennet haline gelecektir e, turizm manasında. E, ki bizim en önemli e, gelir kaynaklarımızdan biri de olacaktır turizm. E, tabii turizmi tanımlayarak e, bir ifade etmek gerekirse böyle insanların dinlenme, eğlenme, gezip görme, kültürel veya farklı sebeplere farklı yerlere gidip e, bu geri döndükleri etkinlikler turizm olarak bilinecektir diyelim. Mesela Türkiye'deki turist sayılarına baktığımız zaman mesela iki bin on bire bakıyorsun otuz bir milyon iken iki bin on sekize geldiğimizde en son verilerde kırk beş milyonu gösterecektir. E, iki bin on birde yirmi sekiz milyar dolarlık bir kazanç elde edilirken iki bin on sekizde yirmi dokuz milyar dolar bir kazanç elde ediliyor. Tabii şimdi diyeceksiniz hocam işte otuz dokuz milyon kişi gelmiş, otuz dört milyar dolar kazanmışken kırk beş milyondan nasıl yirmi dokuz milyar dolar kazanıyoruz? E, tabii bu hani temelde Türk parasının yabancı paralar karşısında değer kaybetmesi, e, aynı zamanda yani biraz daha hayatın alım gücünün azalmasıyla yabancılar için Türkiye'nin biraz daha ucuz olmasının e, bir sonucu olacaktır. Yani dolar yükseldikçe esasen e, bizim maalesef kazancımız azalacaktır. Onun bir göstergesi olarak da işte iki bin on dört ile iki bin on sekiz arasındaki bu çarpıklık durumu gösterilebilir. E, tabii şunu e, ifade etmekte fayda var gitmeden evvel şu sayfadan. E, ülkemize en fazla turistler Rusya, Almanya, İngiltere ve Bulgaristan'dan gelmektedir. Zaten Rusya, Almanya ve İngiltere e, Türkiye'ye nazaran iklimi biraz daha soğuk olan iklimler. E, Türkiye'den turist nerelere gidiyor? Yunanistan'a gidiyor, A B D'ye, Almanya'ya ve Fransa'ya gitmektedir. En ağırlıklı olarak bu kitleleri bu şekilde görmemiz mümkün. E, peki gelelim Türkiye'nin turizm varlıklarına. İlk olarak burada tarihi kültürel turizme değinelim. Şimdi tarihi kültürel turizm daha çok e, tarih boyunca insanların ortaya koymuş olduğu önemli eserlerin incelenmesine yönelik bir turizm faaliyeti olacaktır. Yani beşeri faktörlü olur. İşte Efes, Gordion, Sart, Milet, Bergama, Truva. Bakın dikkat ederseniz Anadolu'da özellikle Ege kısmında Antik Yunan dönemi kentleri, aynı zamanda işte Çatalhöyük, Konya'da, Kültepe, Kayseri'de, yine bakın Hasankeyf, Nemrut, Zeugma, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da, işte İshak Paşa Sarayı gibi, Urartu ve İstanbul tarihi alanları gibi e, yine sonraki dönemlerde de farklı medeniyetler tarafından ortaya konulan önemli tarihi noktalar buradaki tarihi kültürel turizmin beşik noktaları olacaktır. İnanç turizmi e, dini unsurlar e, vasıtasıyla ortaya çıkan bir turizm faaliyeti. E, Anadolu'da tarih boyunca çok farklı dinler e, var olmuştur. Aynı zamanda bu dinler e, Anadolu'da bir beşik noktası olarak e, burada varlıklarını sürdürmüşlerdir diyebiliriz. İşte Saint Pierre Kilisesi'nde, Meryem Ana Kilisesi'nde, Sümele Manastırı'nda e, bunlar özellikle Hristiyanlık dünyası için oldukça önemli. Yine Nikolya Kilisesi, Akdamar Kilisesi, e, bunları göstermek mümkün. E, Balıklı Göl e, tüm e, semavi dinler için oldukça önemlidir. Yine Mevlana Türbesi, Ashab-ı Keyf yine tüm semavi dinler için önemli inanç turizmi merkezleri olacaktır. Deniz turizmine gelelim. E, Türkiye biliyorsunuz ki Akdeniz iklimini baskın olarak gören dört e, mevsimi de belirgin olarak yaşayan e, bir orta kuşak ülkesi olacak. E, Akdeniz'de de e, burada kıyısı bulunan ve oldukça önemli, e, Avrupa'da da oldukça rağbet edilen Fethiye, Kaş, Alanya, Side, Finike, Kemer, Bodrum, Marmaris, Kuşadası, Çeşme, Foça, Alaçatı gibi çok çok önemli, işte Didim gibi çok önemli e, deniz turizm noktalarına sahip olan bir ülke olacaktır. Deniz turizmi de oldukça önemli diyelim. E, sağlık kaplıca turizmine gelelim. E, bu daha çok hani e, fay hatlarıyla paralellik gösteren, fay hatlarının bu belirgin ve aktif olduğu alanlarda e, sıcak su kaynakları olacaktır. Yerin derinliklerinden gelen bu mineralli sular e, insanların özellikle fiziksel e, yeterliliğini kazanmasında vücutları için oldukça önemli olacak. İşte İzmir Balçova'da yine Sandıklı, Buharkent, Gönen, Yalova, Diyadin, Pamukkale, işte Bursa kaplıcaları önemli kaplıcalar arasında diyebiliriz. Akarsu turizmine gelelim. Şimdi akarsu turizmi biz özellikle Karadeniz ve Akdeniz'de e, yüksek ve engebeli yerlerde bu akarsularda yaptığımız işte rafting, kano ve nehir kayı, e, kayığı gibi e, farklı turizm çeşitlerinde görebiliyoruz. İşte Çoruh Nehri'nde, yine Göksu Nehri'nde, Manavgat Çayı'nda bu gibi faaliyetler önemli arz ediyor. Bir de kayak turizmi var. Bu da kış turizmi. Bakın dikkat ederseniz yurdumuzda her mevsim farklı turizm çeşidi var. Bak bunlar dışında kongre turizmleri var, gezi turizmleri var. Çok farklı turizmler de var. E, kayakta özellikle Türkiye'de yüksek dağlarda e, kar, özellikle kışın böyle kar seviyesinin belirgin seviyede olan işte Uludağ, Kartalkaya, Erciyes, Palandöken gibi başta olmak üzere çok önemli yerlerde yapılan bir turizm faaliyeti olacak değil. Evet, bunları da bu şekilde ifade etmiş olduk. Şimdi gelelim UNESCO yani Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu tarafından yurdumuzda belirlenen önemli eserlerimize değinelim. Şimdi ilk olarak burada İstanbul'daki tarihi yerleri ifade edeyim. Bakın bin dokuz yüz seksen beş yılında burası girecektir. Kültürel özelliği ön plana çıkan beşer faktörlü tarihi yerler olacak. Yine Devriye Ulu Cami Avrupalılarca Anadolu'nun Elhamrası olarak bilinen önemli bir eser olacaktır. Kültürel bir miras olacak. Bu iki eser UNESCO Miras Listesi tarafından ele alınan ilk iki eserimiz olacaktı. Ve en sonda Göbekli Tepe yani Şanlıurfa iki bin on sekiz yılında UNESCO Miras Listesi'ne alınan kültürel bir noktamız olacak diyelim. Diğer noktaları da mutlaka notlarınız arasında bulundurun diyelim. Devam edelim. Bir de Città dediğimiz sakin şehre gelelim. Yavaş şehir, sakin şehir olarak dilimize geçecek. Özellikle İtalya'nın Grevin Chinta kentinde kurulan bir birlik tarafından oluşan, yani böyle nüfusu elli bin altında olan kentlerin üye olduğu uluslararası bir belediyeler birliği olacaktır. Ülkemizde bakın ilk olarak, ilk sakin ve yavaş şehir olarak biz Seferihisar'ı görebiliriz. İlk olarak alınan nokta burası olacaktır. Onu ifade edelim. Peki Seferihisar'ı söylemiştik. Bunun dışında neler var? İşte bakın Yalvaç, Eğirdir, yine Yenipazar, Akyaka, Gökçeada, Vize, işte Taraklı, Mudurnu, Göynük, Gerze, Perşembe, Şavşat, Uzundere, yine e, en son alınanlar arasında Halfeti, e, Köyceğiz ve Ahlat şehirlerine e, kısa kentlerini gösterebiliriz. iki bin on dokuz yılı itibariyle de ülkemizde on yedi tane sakin şehir bulunmaktadır diyelim. Devam edelim. Türkiye'deki e, turizm gelişim koridorlarına gelelim, tamam mı? Bunlar turizm gelişim koridorlarıdır. İlk olarak burada Zeytin Koridoru'na bir bakalım. Şimdi Zeytin Koridoru Bursa ile Gemlik ve Mudanya ilçeleri arasında, yine Balıkesir ile Gönen, Bandırma ve Erde ilçeleri arasında e, bu alanı kapsayan bir koridor olacaktır. E, şöyle silelim. Şöyle biraz daha net göstereyim şu Zeytin Koridoru'nu size. Şu hatta olacak. E, aynı zamanda sağlık, gastronomi, kültürü ve kıyı turizmi burada gelişmiş olacaktır diyelim. Kış koridoruna geleyim. Kış koridoru Erzincan, Erzurum, Ağrı, Kars, Ardahan illerini kapsayan daha çok kış turizmin geliştiği noktalar olacaktır diyelim. İnanç koridoru, bakın bu alanda olacak. İnanç koridoru Mars, e, Mersin'in Tarsus ilçesinden başlayıp Hatay, Antep, Urfa, Mardin illeri kapsayan kültür ve inanç turizminin gelişeceği temel bir koridor olacak diyelim. Ee, yine hemen şöyle yayla koridoruna bir bakalım. Yayla koridoru özellikle Samsun ilinden Hopa'ya kadar uzanan doğa turizmi ve yayla turizmi gelişmeyi amaçlayan bir turizm olacaktır. Batı Karadeniz kıyı koridoru ise Şile-Sinop arasında uzanan kültür, kıyı ve doğa turizmi yolu olacak. İpek Yolu koridoruna gelelim. E, Ayaş yine Sapanca koridoru, yani Sakarya, Bolu, Ankara üzerini kapsayan kültür ve ekoturizmi gelişimini sağlayan bir koridor olacak. Bir de burada Trakya Kültür Koridoru var. E, Trakya için de şunu söylemekte fayda var. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illerini kapsayan e, bir kültür turizmi, doğa ve gastronomi turizminin geliştiği noktalar olacaktır derim. E, bu şekilde e, Koridorları görmüş olduk. Devam edelim. Turizm gelişim bölgelerine bir de bakalım. Turizm gelişim bölgeleri arasında ilk olarak Troya'yı ifade edeyim. Troya, Çanakkale, Balıkesir şehirleri arasında bulunacaktır. Söğüt, Bursa, Bilecik, İznik illerini kapsar. Frigya bölgesi Eskişehir, Afyon, Kütahya, Uşak bölgesini kapsamaktadır. Afrodisya, bu bölgemiz Aydın Denizli arasında. Göller yöresi Konya, Afyon, Burdur, Isparta. Kapadokya, Aksaray, Kayseri, Nevşehir, Kırşehir'i. Hitit bölgesi Çorum, Yozgat. Gap bölgesi Güneydoğu, yani Gap kapsamı dışındaki daha doğrusu tüm illeri kapsar. Bir de Urartu bölgesi var ki Urartu'da Van, Bitlis'i kapsamaktadır. Bunlar da bizim turizm gelişim bölgelerimizi oluşturmaktadır diyelim. Evet, dersimizi burada sona erdirdik. Gelecek videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanızda kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.